Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Semi'allahu limen hamide.
Rabbena ve lekel hamd.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Geliyor musun?
Alsana onu, alsana. Efendim abi. Ya sıkıyorum ki oraya. Nerede kaldın?
استغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي. لا حياة ولا شكورا. على رسولنا صلوات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها على الدرجات، بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله
Kıymetli kardeşlerim, lütfen herkes olduğu yerde kalsın. Lütfen hareket etmeyelim, herkes olduğu yerde kalsın.
نعم المولى ونعم النصير.
Kıymetli kardeşlerim, lütfen bir adım geri çıkalım. Ön tarafa doğru hareket etmeyelim. Herkes olduğu yerde kalsın lütfen. İstirham ediyoruz lütfen.
Aziz, aziz cemaatimiz, lütfen sükunetle bir adım geriye çıkabilirseniz, muhterem cemaatimiz, değerli Müslümanlar, bir adım geriye çıkıp da rahatlatırsanız ön tarafı, cenazemize yapacağımız vazife daha bereketli olur. Kur'an-ı Kerim tilavet ediliyor. Bu kısmı şöyle bir açarsak,
Cami içindeki cemaatimiz, cami içerisinde de cenaze namazı kılınacağı için kapılara yüklenmeyelim efendim. Dışarıdaki cemaatimiz zaten oldukça kalabalık.
Evet, cenaze namazımız kılınacak.
Cami içindeki cemaatimiz camide kalmalı.
Lütfen cenazeye yakın olan cemaatimizin bir üç dört adım geriye gitmesini rica ediyoruz. Evet, değerli konuklarımızdan cenazeye yakın olan tüm evet, cemaatimizin üç dört adım geriye gitmesini rica ediyoruz lütfen. Evet, biraz daha geriye gidebilir miyiz lütfen? üç dört adım geriye gidelim lütfen. Teşekkür ederiz. Evet, üç dört adım geriye gitmenizi rica ediyoruz. Ön tarafta çok fazla yoğunluk var.
Boşalt ön tarafı. Boşalt ön tarafı. Boşaltalım.
Muhterem cemaatimiz, bir adım geriye çıkarsanız vazifemizi kolay ve sükunetle yapmış oluruz. Allah hepinizden razı olsun. Sadece bir adım. Arka taraf boş. Sadece bir adım. Sağ ve soldaki kardeşlerimiz. Allah rızası için az bir adım geri çıkarsanız hepiniz rahat bir şekilde vazifenizi yerine getirmiş olacaksınız. En arkada bekleyen kardeşlerimiz uzun vakittir güneşin altındalar. Öndeki kardeşlerimiz vazifeyi kolaylaştırırlarsa hep birlikte güzel bir şekilde hocamızı, mürşidimizi ebedi istirahatgahına yolcu etmiş olacağız. Allah hepinizden razı olsun. Cenaze namazımızı Mahmut Efendi hocamızın oğlu Ahmet Ustaosmanoğlu hocamız kıldıracaklar. Hep birlikte niyet ediyoruz. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama. Evet, bütün kardeşlerimiz yerini alıp niyetlerini tamamlamış iseler, cenaze namazımıza duracağız. Muhterem mürşidimizin oğlu Ahmet Ustaosmanoğlu hocamız cenaze namazımızı kıldıracak. Namazın akabinde Mahmut Eren hocamız tezkiyesini yapacaklar. Sonra Ahmet hocamız bir teşekkür edecek. Akabinde Diyanet İşleri Başkanımız duamızı yapacaklar. Değerli Cumhurbaşkanımız da sizlere hitap edecekler ve vazifemiz tamamlanmış olacak. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. İbrahim ve ala Allahu Ekber.
Allahümme men ahyeytu minna fa'ahya islam ve men teveffeytu minna feteveffe. Allahümme in kâne muhsin fezid bi ihsani in kâne. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Rızaen lillahi teala'l Fatiha. Allah'ım
El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Estaizu billah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti seyec'alu lehumur rahmanu vudda. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. İnnallâhe izâ ahabbe abden.